Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size parkımı tanıtacağım. Bakın burası üçlü bir kaydırak. Hadi şimdi gelin şu üstü kapalı kaydıraktan kayalım. Şimdi kayıyorum. Oo, çok eğlenceliydi. Şimdi dümdüz olandan kayacağım. Kayıyorum. Oo, bu kaydırak biraz uzun. Şimdi kayıyorum. Kaydım. Şimdi diğer, yani şu kıvrıktan kayacağım. Gel Hafsa sen de. Arkadaşlar kıvrıklı böyle bayağı bir uzun. Şimdi kayıyoruz. Şimdi geliyoruz tekliye. Burası bizim parkımızdaki tekli kaydırak arkadaşlar. Şöyle hemen kayalım. Huhu. Şimdi birazcık sallanalım. Evet, şimdi sallanıyorum. Huhu, çok eğlenceli. Sallanalım. <laughs> Ben şimdi kendim sallanıyorum. Nasıl seni sallayacağım?
Elini tut öyle.
Elinle mi? Elini tutayım o zaman. Oo! Tamam Hafsa bekle. Elimi bırak. Şimdi geldim. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.